Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ürün incelemesiyle tekrar karşınızdayız. Şimdi ürünü hiç bilmiyorum. Sadece aldığım veriler üzerinden hareket edeceğim. Bakacağız nasıl bir ürünmüş, neymiş, neler yaparmış, biz ne yapabiliriz ve insanlar bu ürün üzerinden ne yapmış. Şimdi ürünü inceleyecek olursak sanırım böyle elinle hareket ettirdiğinde uçan şeyler vardı. Onu biraz revize etmiş arkadaşlar. Şurada da bir tanıtıcı videosu var. Şimdi resimler gayet açıklayıcı. Nasıl olduğunu, ne şekilde şarj olacağını. İşte burada da bir video paylaşmış arkadaşlar. Neler yapılabileceğini. Burada kelimelerini gayet güzel seçmişler. 20.000 tanenin üstünde satılmış geçen ay, çok güzel bir oran. Aynı zamanda %5'lik bir kupon veriyor. İki tane de ürün seçersen yine %10'luk bir indirim sağlıyor. Burada Keepa ve Helium 10 üzerinden biraz böyle kurcalayacak olursak. Şimdi tarih olarak son bir ayın tarihini bize vermişler. <clears throat> Listeye giriş fiyatı 32 dolar. Ardından şuradan bakacak olursanız Buybox 32 dolara, üçüncü parti satıcılara yine 32 dolara bir Buybox dağılımı olmuş. Yani şöyle bir listede 3 tane satıcı var diyelim. Üçü de aynı fiyat. Buybox belli saatler arasında bu satıcılar arasında döner. Aynı stratejiyle hareket etmişler. Şurada bir fiyat kırma söz konusu. Tekrar 32 dolardan işlem görmeye başlamış. Bir rekabet daha, tekrar bir 32 dolar, bir rekabet daha. Şuralarda çok bir karışıklık var. Yukarıda da kalmış. Satış da biraz değişiklik göstermiş. Bunları premium paketi almadan hani sizin üst perdeden hani böyle çok da kurcalamadan neler yapacağınızı gösterebilmek için aslında üst paket almıyoruz ama yani bu adam October 16. gününde girmiş. Ocak 8'e itibaren, Ocak 8 itibariyle çok güzel satışlar elde etmiş. Daha iyisi yapılabilir mi? Mutlaka yapılabilir ama hani bu tür ürünler için Çin'den bir tedarikçi bence şart. Çünkü onların böyle oyun işte daha böyle plastik şeylerde ustalıkları çok daha iyi. Ama dediğim gibi sipariş verecek olursanız mutlaka elinize alıp bir incelemeniz gerekiyor. Çünkü yani gerek bizden kaynaklı gerek kendi satıcılarından kaynaklı bir problem sürekli söz konusu. Zaten sizi tanımıyorlar. Piyasaya yeni girmiş olacaksınız. Buna binaen de sorun yaşarsınız. Bence bunlar sonraki işler. Fakat tabii ki talep sizindir, arzu sizindir. Siz ne isterseniz o şekilde olacaktır. Şimdi şuradan tüm zamanlar dediğimizde, şuradan yakaladık tüm zamanları. Bu arkadaşımız 930 gün, yani 2021'in başından beri piyasada ve 32 dolarla var. Çok düşük bir rekabet söz konusu olmuş. Muhtemelen bu abimiz kendi marka tescilini Amerika'da yaptırmadığı için aynı ürünü başka bir Çinli satıcıya veya aynı Çinli üreticiye atarak ben bundan istiyorum deyip listeye girmiş olabilirler. Şuralardaki ani düşüşler üçüncü partilerin veyahut da işte Amazon da girebiliyor listeye. Amazon'un girmesiyle sonuçlanan durumlar. Kullanılmış ürünler de satılmış burada. Göreceksiniz şurada, yani hareket ettirmiyorum mouse'u. Yeni 32 dolar, Buybox 32 dolarda, üçüncü parti satıcılar 32 dolarla içeride, kullanılmış ürünleri satan da 26.73 ile girmiş listeye. Kullanılmış ürünü bile 26 dolar, 25, yani şuralarda bir 24 gördüm. 29, 30, 33. Kullanılmış olmasına rağmen güzel satmış. Mesela stok bitmiş. Satıcının yerine getirdiği siparişlerde 40 dolara falan bulmuş yani şuralarda. Şöyle bak, sol tarafta yazıyor. Yeni 3. parti satıcı diye 40 dolara falan çıkmış. Bu ne demek? Ana marka sahibinin stoğu falan düşmüş, bitmiş. Adam da fırsattan istifade gayet yüklenmiş bu konularda. Sales rank dedirtmedi bize. FBM fiyatlarını şöyle new desek, Buybox şey yapalım sadece. Sadece Buybox'ı görelim. Şunları hiç görmeyelim. Şunu da istemiyoruz biz. Şöyle bir Buybox alacak olursak. Yani bu adam 2021'den beri 32, 37, tekrar 32, 40'lar, 35'ler. Şurada düştüğü miktarı merak ettim. 25-60'a falan düşmüş. Bu da Ekim ayı ile alakalı ara ara bir indirim yapmış arkadaşlar. Kasım-Ekim ayında ciddi indirim yapmış. Aralık ayında yine fiyatı yükseltmiş. Ocak'ta rutine bindirmiş. Yani bu adam sezonluk olarak indirim yaparak veya rekabete düşerek diğer satıcılarla böyle bir portföy elde etmiş. Güzel ürünler, fakat bunlar için Çinli abiler lazım. Çinli abiler için de ya bir referans ya yerinde gidip görme veya elinize alıp bakma. Elinize alıp baktığınız ürünle gelen ürün de tekrar farklılık gösterebilir. O yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor. Naçizane görüşüm budur. Güzel bir ürün. 20.000 tane satmış. Fiyat ne? 30 dolar. Hadi diyelim ki geçen ay baktık ama 32 değil de şey yapalım bir de bunun bize kalan karını, işte Amazon'un kesintisine falan bakalım. Ne çıkacak ben de merak ediyorum. Ben buraya FBA hesap makinesi yazdım. Zaten burada var. Amazon'un direkt kendisinin sağladığı bir hesap makinesi.
Tahmin olarak devam et. Ben ASIN'i buraya yapıştırdım. Search dedim. Bu abimiz 32 dolara ürünü satıyor. Amazon'un fee'leri 5.79. Kargolama ücreti 4.49 ve depolama ücreti de 0.3 cent. Bu üründen 32 dolara sattığını varsayarsak, şimdi kaç tane satsın? 1000 tane sattığını varsayalım. %67'lik bir kar marjına sahip. Fakat bu sadece masraflarla olduğunda. Yani Ocak'tan Eylül'e kadar diye burada listelemiş zaten, bize görebiliyoruz. Şimdi biz bunu ne yapabiliriz? Bir de şey hesaplamamız gerekiyor. Bu ürünü ne kadara mal ettiğimiz. Velev ki diyelim biz bu ürünü 7 dolara mal ettirdik. 7000 dolarlık öyle bir masrafımız var. Yani ürün ürettirme. Aynı zamanda ürün başına 10.31'lik bir masrafımız var. 1000 dolarda da 10.000 böyle. Yani bu 17.000 dolarlık bir masraf en nihayetinde. Ben 17.000 dolar vererek, farazi konuşuyorum tabii ki, rakamlara takılmayın. Yani ben işi kavrayabilmeniz için örnek veriyorum. 21.000 dolar kar edebiliyorum. Ama dediğim gibi büyük bir iş, maliyetli bir iş. Yani hata payınız ne yazık ki çok düşük. Daha temkinli gidip daha piyasa öğrenip ondan sonra bu tür ürünlere girmemiz gerekli bence. Şuradan net karımız 1000 tanelik üründe 21.693 dolarlık bir karımız söz konusu. Bunun üzerine gelir vergisi vesaire durumları da düştüğümüzde karımızı ciddi şekilde hesaplamamız gerekiyor. Oyunlar ve oyuncaklarda 594 sales rank'i var. 6924 inceleme almış. 4 yıldız üzerinden değerlendiriliyor. Güzel bir rakam. Kondisyonu new, Amazon tarafından gönderiliyor ve bu marka tarafından ürettiriliyor. Genel itibariyle böyle. Ben bu ürünü nasıl buldum? Ben arama çubuğuna bestseller yazdım ve önüme çıkan ürünlerden herhangi birini seçtim ve bu bilgileri edindim. Arkadaşlar esen kalın. Görüşmek üzere.